Evet, dünya şeklini tam istediğimiz formda Shape Merge yardımı ile tam istediğimiz grid aralığında her yer eşit olacak biçimde elde ettik. Peki şimdi bunu büktüğümüzde ne olup biteceğini görelim. Üzerine bend atayalım. Yalnız bend atımızda bir radikallik, bir farklılık görüyoruz. Turuncu gizmom çıkmadı. Parametreyi de değiştirelim bakalım olacak mı? Açıyı değiştirip uygulasam da şu an herhangi bir işlem olmuyor nesne üzerinde. Neden? Hemen bunun nedenini öğrenelim. Bunun nedeni buradan Output Selection bölümünden Face'i seçip yüzeyleri sildik. Dışarıdaki yüzeyleri çok güzel bir şekilde elimine ettik otomatik olarak. Ama şu an seçimim açık kaldı. Ben bu seçimi bir şekilde kapamam lazım. Yani şişenin ucuna tıpa takmam lazım. Bunu da Volume Select modifier ile yapıyorum. Modifier listesinden V'ye bastık. Volume Select geldi. Kapadık. Burada bir gizmo belirdi. Bu gizmonun hiçbir önemi yok. Volume Select, Edit Mesh yahut Edit Poly gibi ki onlarla da kapayabilirim. Yahut Mesh Select ile de kapayabilirim. Ama Volume Select'in en büyük artısı non-destructive olması. Yani nesnede yapısal bir değişiklik yapmaması. Bu ne demek oluyor? Nesnenin bunun üzerine bir modifier de atadığım zaman Max beni uyarmayacak. Yahut altında değişiklik yaptığımda üst kısım bundan etkilenmeyecek. Çünkü bu non-destructive olarak, yani nesnenin yapısal yapısını bozmadan seçimi kapayan yegane modifier. Ki zaten başka işlere de yarıyor. Bunun Volume Select'in detaylı uygulamasını da ileriki derslerde göreceğiz. Volume Select ile nesnemi seçimini kapadım. Alt nesne seçimini kapadım. Ve tekrar bend atıyorum nesneye. Modifier listesini açtım. Bend yazdım. Evet, artık turuncu gizmom geldi. X axis'te doğru, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, artık nesneyi büyüttüğümde ki buradan realistik moda geçelim. Realistik moda girdiğimizde az önce extrude'la yahut başka metotla extrude artı grid capping metoduyla, kaplama metodu ile elde edemediğimiz yumuşaklığı Shape Merge ile çok rahat bir şekilde yakaladığımızı görüyoruz. Ki bunun en büyük avantajı da şu. Mesela nesneye çok yaklaştık yahut buradaki kenar sayısının bize yetmediğini hissediyoruz, değil mi? Tam hatta 360 derece kapayalım bunu. Eğer buradaki kenar sayısı yetmiyorsa ne yapmamız lazım? Kenar sayısını arttırmamız lazım. Extrude'daki grid'de zaten herhangi bir parametre yoktu hatırlarsınız buna ilişkin. Ama Shape Merge parametrik olarak nesnelerimi saklamakta. Tek yapacağım, Shape Merge aşamasına geri dönmek. Buradan Mesh'i seçmek. Mesh'i seçtiğimdeki ben Shape'i de seçebilirim. Mesh'i seçiyoruz buradan. Shape Merge'in altında bu işleme tabi tutulan nesneler halen daha saklanmakta.
Ve onun parametreleri de halen daha saklanmakta. Ben bu değerleri buradan istediğim gibi değiştirebilirim. 64 yapıyorum. İki katına çıkarttım. Gerçekten kenarlar iki katına çıktı. 68'i de iki katına çıkartalım. Değeri seçtik. Ctrl N ile nümerik hesap makinesini açtık. 68 çarpı 2 dedik. 136 ki benim matematiğim kötüdür. Biraz da tembelimdir. O yüzden bu hesap makinesi tam benim için. Evet, nesnemizin yüzey sayısını iki katına çıkardık. Ve Volume Select ile buradaki seçimi, buraya kadar olan seçimi kapadığım için herhangi bir soru da sorulmadı bana ve nesnede herhangi bir bozulma olmadı. Eğer seçimi, alt nesne seçimi, Edit Mesh veya Mesh Select ile kapasaydım bozulmalar meydana gelecekti yahut uyarı mesajı alacaktım ama hiçbiriyle muhatap olmadan direkt nesnemi finalize edebildim. Böylece gayet pürüzsüz bükülen bir dünya elde etmiş olduk. Bunun üzerine süs olarak istersek bir de Spherify modifier'ını vererek, yani küreselleştirme, dünyamızı küreselleştirebiliriz. Tabii ki kutuplar hesaba katılmadığı için çok doğru bir küreselleştirme olmadı ama yine de görsel olarak tatminkar bir sonuç elde etmiş olduk. Üstüne bir de shell modifier'ını verirsek kalınlık da vermiş olduk dünyamıza. Shell modifier ile de kalınlık vermiş olduk nesnemize. Peki bu nesneyi bu şekilde yapmış olmanın en büyük avantajı ne? Tüm parametreler saklanıyor. Üstüne üstlük hiçbiri destructive değil. Yani nesnenin yapısını bozmadan değiştirdiği için herhangi bir konumda herhangi bir tanesini çok rahat değiştirebiliyoruz. Mesela bend'i ki sıfırı açık bile kalabilir. İstediğimiz gibi açıp kapayabiliyoruz. Tabi sphere'in sonucu bazen istenmeyen gibi olabiliyor. Çünkü nesnenin o an gördüğü merkezinden yola çıkarak küreselleştirdiği için sphere'i her zaman çok tatminkar sonuç vermeyebiliyor ama gördüğünüz gibi nesnenin istediğimiz aşamasında istediğimiz parametresini nesnenin yapısını bozmadan çok rahat bir şekilde değiştirebiliyoruz. Buna ki nesnenin kalınlığı bile dahil. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışmanın Max ile ve modifier mantığıyla ve non-destructive, yani yıkıcı olmadan çalışmanın en büyük avantajı bu.